Kim şey yap, hak ediyorsa o kazanır. Vallahi bilmiyorum kim kime hak eder İbrahimciğim.
Şu an başa baş gidiyor Eskişehir ama bilemiyoruz yani, başa baş gidiyor şu an. C H P'nin adayıyla AK Parti'nin adayı başa baş gidiyor.
Başa baş gidiyor herhalde, bilemiyorum. Ama bir kadın eli değmesi lazım artık.
C H P kazanırsa daha iyi olur Eskişehir. AK Parti kazanırsa Eskişehir'in hali Arap. Yani Nebi gelmiş de ne yapmış Eskişehirspor'a? Katkısı yok.
Ayşe Ünlüce kazanır C H P. Neden? Çünkü burası öğrenci şehri ve öğrencilerin geneli e, C H P e, taraftarı oluyor. O yüzden de e, yani bence Ayşe Hanım kazanır diye düşünüyorum. Yani uzun zamandır kadın bir e, şey burada e, belediye başkanı olmadığı için kadınların geneli de ona vereceğini düşünüyorum.
Maalesef Ayşe Ünlüce kazanacak gibi. Ben Zafer Partisi'ne oy veriyorum. İki tarafı da AK Parti'ye veya C H P'ye verecek bir oyum yok. İkisinin de kazanmasını istemiyorum aslında ama maalesef Ayşe Ünlüce kazanacak gibi.
Nebi Hatipoğlu. Çünkü bir değişim şart artık. Yıllarca bu görsel belediyecilikten çıkmamız gerekiyor. Artık e, hizmet almamız lazım bizim Eskişehir olarak.
Ayşe Hanım kazanır. Eskişehir zaten yıllardır sol bir görüşlü, halkçı bir görüşlü olduğu için kesinlikle ve kesinlikle o kazanacak yani. Nebi Hatipoğlu kesinlikle yok yani.
Ayşe Hanım kazanır. Yani Eskişehir genelde C H P'ye veriyor. Ayşe Hanım'ı da destekliyoruz bayan olarak. İnşallah Ayşe Hanım kazanır.
Valla Büyükşehir şey kazanır. C H P kazanır.
C H P kazanır. Hep böyle olduğu için. Sol kesim, Eskişehir sol kesim olduğu için C H P kazanır yine. Değişse iyi olur aslında. <laughs> Değişim şart.
Ayşe Ünlüce İnşallah bize hocamızın armağanı, hediyesi. Ee, naif bir hanım zaten. İsteriz kazanmasını.
Bence Tayyip Erdoğan kazanır. Recep Tayyip Erdoğan, he.
Nami Ay mı? Konuşması da ben ne bileyim. Evet.
AK Parti'nin
Evet. Dürüst adam.
Valla kafa, kafa, kafa kafaya gider gibi ya. Değişim iyidir. Bence de değişim olsun yani.
Bizim şehrimizde çeyrek asırlık bir süreç yaşadık. Yılmaz Hoca'nın ve Ahmet Başkan'ın seçimi kazanmasıyla beraber bu şehirde çok güzel bir dönüşüm yaşandı. Arkadan da Kazım Başkanımız on yıldır belediyede. Yılmaz Hoca'nın farklı şehircilik anlayışıyla Eskişehir Anadolu'da bir yıldız gibi parlıyor şu anda. Hiç turistin gelmeyeceği şehre turist gelir oldu. Üniversiteleriyle çok ünlü. Yine emekli olan insanların tercih ettiği bir şehir haline geldi. Emekli olanlar buraya geliyorlar. Biz öncelikle düne, bu güzel geçmişe, bu mirasa sahip çıkıyoruz. O bizim diyoruz. Ben de bu sürecin bir parçasıyım. Bu yirmi beş yıllık sürecin önemli bir bölümü sivil toplum çalışmalarıyla geçti benim. Hem baroda hem de Eskişehir'deki sivil toplum kuruluşlarında yaptığım çalışmalarla. Son sekiz yılı da bizzat belediyede çalışarak geçti. O yüzden diyorum ki düne güveniyoruz ama bayrağı alıp daha ileriye taşımak konusunda da yarına inancımız tam demek istiyoruz. Sahanın çok önemli bir gösterge olduğunu düşünüyorum. Biraz önce sizinle de beraber gezdik sahada. Gördüğünüz gibi ben sahayı çok olumlu görüyorum, çok güzel görüyorum. Lehimizde görüyorum. Bir kere belediyeciliği bilen birisinin, belediye içinden birisinin olması insanları heyecanlandırıyor ve güven veriyor diye düşünüyorum. Bunu çok hissediyorum sahada. Eskişehir'de çok fazla talep geliyor. Bizim işte şehirlerin sorunlarını biliyorsunuz az çok. İşte altyapıdan kaynaklı sorunlar var, üst yapıyla ilgili sorunlar var, yollarla ilgili, sokak hayvanlarıyla ilgili, trafikle ilgili, mülteci, sığınmacı konusuyla ilgili. Az çok şehirlerin sorunları birbirine benziyor. Ama sokaktan bana en çok gelen talep, lütfen bu şehri bırakmayın, bu şehri koruyun, bu seçimi kazanın şeklinde oluyor daha çok. Ben aklımdaki ilk şey olarak hep bunu söylüyorum. Geçen sene yaşadığımız depremle ilgili çok ciddi bir travma yaşadık bütün ülke olarak ve artık belediyelerin, kamu kurumlarının, valiliklerin, çevre müdürlüğünün, bakanlığın artık en önemli görevinin afete dirençli şehirler yaratmak olduğunu düşünüyorum. Bu konuda belediyemize düşen görevler anlamında çok hassasız ama bütün kamu kurumlarının, bu konuda çalışan bütün bileşenlerin, bütün paydaşların birlikte çalışarak güçleneceğini düşünüyorum. İlk başlayacağımız çalışmalar bunlar olacak.
Ben biliyorsunuz Eskişehir'de doğdum, Eskişehir'de büyüdüm. Eskişehir'de büyük sanayi kuruluşum var ve binlerce kişiye iş, istihdam sağlıyorum Eskişehir'de. Eskişehir Spor Başkanlığı yaptım, Eskişehir Spor Süper Lig'e çıkarttım. Eskişehirli hemşehrilerim her zaman beni çok severler ve çok iyi ilişkilerimiz vardır. Özellikle kırsal ve kenar mahalledeki hemşehrilerimizle. Tabii onların isteğiyle ben başkan oldum. Ben kendim başkan değil, özellikle şehrin büyük bir teveccühü vardı belediye başkanı olmam konusunda. Onun için de karar verdim. Çünkü Eskişehir yirmi beş yıldır bir belediye tarafından yönetiliyor. Tabii yirmi beş yılın bir yorgunluğu var. Bir e, Sıkıntı Eskişehir'de yirmi beş yıldır yatırımların e, hemşehrilerimizin lehine değil de daha çok belediye ve belediyede çalışanları ve onların etrafının lehine yapıldı. Biz inşallah hemşehrilerimizin lehine imar problemlerini çözeceğiz. Hemşehrilerimizin yaşam kalitesini arttıracağız. Özellikle şehrimizi büyüteceğiz. Büyük sanayi kuruluşlarını buraya getireceğiz. Eskişehir'de çok büyük yatırımlar yapacağız. İstihdam sorunumuz var Eskişehir'de. Bu da belediyeden kaynaklanıyor. Belediye yıllarca büyük yatırımların gelmesini Eskişehir'e engelledi. Bu engellemesinin sebebi de tabii ki Eskişehir'e nitelikli göç gelmesin veya herhangi bir göç gelmesin. Bu gelirse biz belediye seçimlerini kaybederiz diye istedi ama benim hiçbir zaman öyle bir korkum olmadı. Benim için en önemli şey şehrimin büyümesi, şehirde yaşayan insanlara istihdam yaratmak, şehirdeki esnafın daha çok kazanması, şehirde çalışanın daha çok kazanması. Şehri büyütmek istiyorum. İkinci bir İstanbul olacak Eskişehir. İyi yönetilirse, vizyoner kişiler tarafından yönetilirse, bir menfaat beklentisi olmayan kişiler tarafından yönetilirse, belediyeye eşini, dostunu, akrabasını istihdam etmeyen, nepotizme karşı insanlar tarafından yönetilirse, liyakatli kişiler tarafından yönetilirse belediye çok iyi işler yapar. Eskişehir'deki bugün belediyenin en büyük sorunu nepotizmdir. Nepotizm ve liyakatsizlik olduğu için kurumlardaki işler yürümüyor. Mesela bir eskimiz var, su sorunumuz var. Su sorununu çözemiyoruz. Eskişehir'de çok büyük bir çevre katliamı var. Eskişehir'deki çevre katliamının olmasının sebebi de tabii ki kaynak sularına bütün evsel atıkların arıtma olmadığı için belli ilçelerde hepsi kaynak sularına akıyor. Tabii bu da çok büyük bir çevre katliamına yol açıyor. İşte trafiği görüyorsunuz, arabalar yürüyemiyor. Bu da çevre katliamına yol açıyor. Çünkü her gün tonlarca zehirli gaz şehir içinde havaya çıkıyor ve büyük bir çevre katliamına yol açıyor. İnşallah Eskişehir'de çevre katliamı son, son bulacak. İnşallah Eskişehir'de trafik sorunu son bulacak. İnşallah bu kaynak sularına ilçelerimizden e, arıtma olmadan e, akıtılan sular kesinlikle e, son bulacak ve Eskişehir daha yaşanabilir, daha temiz ve daha güvenli bir şehir olacak.